Acun Ilıcalı'nın sahibi reyting rekorları kıran dizisi Kırmızı Oda.
Olduğu T V sekizin
Dizi reytinglerdeki başarısını sosyal medyada da gösteriyor. Sosyal medya platformlarında hatırı sayılır takipçisi olan Kırmızı Oda dizisinde sürpriz bir transfer gerçekleşti. Başrolünde Binnur Kaya'nın yer aldığı dizinin kadrosuna Melisa Aslı Pamuk dahil oldu. Son olarak Hay Sultan dizisinde rol alan Pamuk, canlandıracağı karakteri ile başından çok kötü olaylar geçen bir kadının çocukluk yıllarında yaşadığı travmaları ekrana getirecek.